Afyonkarahisar'da lösemi hastası bir buçuk yaşındaki Asel Elif Filiz, kök hücre nakli için ailesinden uygun bağışçı bulunamayınca hiç tanımadığı birinin Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi'ne yaptığı bağış sayesinde yaşama tutundu. Zor günler geçiren aile ise umudunu hiç yitirmedi.
Yaklaşık on üç on dört aydır bu hastalıkla savaşıyoruz. As, kızım Asel Elif Filiz bizimle beraber. Aa, çok şükür
Süreç nasıldı? Zorlu muydu? Neler çektiniz?
süreç çok zorluydu. Sadece şunu söyleyeyim, bir çeken bilir, bir yaşayan bilir. O, onun o kadarını söyleyeyim.
İnşaatlarda çalışarak geçimini sağlayan Muhterem'le Berivan Filiz çiftinin üç çocuğundan biri olan Asel Elif'e dört aylıkken lösemi tanısı konuldu. Kemoterapi tedavisine başlanan çocuğun hastalığının ilerlemesi üzerine kök hücre nakli yapılması gerektiği bildirildi. Uygun bağışçı bulunamayan Asel Elif'e Türk Kök'e yapılan bağışlardan birinin uyum göstermesiyle nakil yapıldı.
Hastamıza e, nakili e, gerçekleştirdik akraba dışı vericiden ve şu an nakil sonrası altıncı gündeyiz. E, genel olarak iyi seyrediyor. E, çok şükür olabilecek problemlerle daha karşılaşmadık. Bunlar karşılaşacağımız anlamına gelmiyor. İnşallah hiç karşılaşmayız. Şu an için iyi gidiyor. İnşallah e, önümüzdeki günlerde kemik iliğinin tutması ile ilgili olumlu e, belirtiler görürsek onu bekliyoruz.